Yavaş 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 yavaş. Çocuklar, Duygu arkadaşınızın korktuğumuz gibi öyle önemli bir şey yok. Hepimizin yardımıyla çok kısa zamanda iyileşecek arkadaşınız.
Aşağılık. Hepsi o Ertuğrul denen herifin yüzünden.
Öğretmenin hakkında doğru konuş Selim.
Ama öğretmenim, Selim'in dediği gibi bütün şeyler onun yüzünden başımıza geldi.
Çocuklar bilmiyor ki durumu, söylemek lazım onlara.
Ne olmuş ki öğretmenim?
Yani çocuklar, Duygu arkadaşınızın Ertuğrul öğretmeninizle ilgili söyledikleri hayal ürünü.
Nasıl yani?
Aralarında bir şey yok muymuş?
Yokmuş ya. Duygu öyle kendi hayal dünyasında ürettiklerine inanıyor. Yani hayalleri gerçeklere ağır basmış. Şimdi söylediler.
Nasıl yani? Ertuğrul Hoca'nın hiçbir suçu yokmuş ha.
Otursana.
Ertuğrul sen gittikten sonra Duygu'da psikolojik problemler olduğunu fark ettik. Belli ki her şey onun kurguladığı bir hikayeydi. Biz bunu çok geç fark ettik. Senden <clears throat> öncelikle bir öğrencimin psikolojik problemini fark etmediğim için özür diliyorum. Sonra da en büyük özrüm sevdiğim insanı dinlemeden yargıladığım içindir.
Kalbinden çıkmasını beklediğim karar bu değildi Bahar.
Biliyorum. Beni affetmeni de beklemiyorum zaten ama benim yaptığım bir hatadan dolayı öğrencilerin ceza çekmesini de istemiyorum. Okula geri dön Ertuğrul, lütfen.
Hepsi bu kadar mı? Bahar, aslında seni suçlamıyorum. Yani gördüklerin karşısında yapman gereken en doğru şeyi yaptın. Ama ben o okula dönemem.
Neden? Senin suçlu olmadığını artık herkes biliyor. Ayrıca senin gibi aydınlık bir öğretmenden öğrencileri mahrum bırakmaya ne benim ne de senin hakkın var.
Biliyorum, yani her şey açığa çıktı. Ama hepiniz bir öğrenciyi suistimal ettiğime inandınız. Hem de benden bir açıklama bile istemeden.
Senin suçlu olmadığını biliyoruz. Sadece çok geç fark ettik.
Seninle konuşmak güzeldi Bahar. Ama herkesin ahlakımı hiç, hiç şüphe duymadan yargıladığı bir yerde duramam artık.
Verdiğim karar en çok beni incitti. Bunu bilmeni istiyorum.